Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kalem bakıyoruz. Kalemi yeni aldım ve çok güzel bir kalem.
Arkadaşlar bunu ben almadım. Bunu ablama aldım. Ben gitmemiştim yanlarına. Bakın arkadaşlar şöyle.
Şöyle arkadaşlar, şu dondurma uzuyor, ayıcıklar düşüyor. Bu dondurma kısalıyor. Şu ayıcıklar aşağı iniyor. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle açılıyor bakın.
Gönlüm topla.
Şöyle açıldı bakın. Şöyle. Şöyle kapandı arkadaşlar. Çok güzel mavi deniz rengi. Arkadaşlar kardeşime aslında yeşil rengini alacaktım. Yani bana kendime yeşil rengi alacaktım ama çıkaramadığım için mavi aldım kendime de. Arkadaşlar şöyle bir tane etiketi var. Hemen onu gösteriyorum.
Arkadaşlar sizi boyayacağım. Uçtum.
Arkadaşlar bakın. Şöyle bir etiketi var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle etiketi var.
Gerçekten boyamayacağım.
Buraya yapıştırabiliyorum. Burnuma yapıştırabiliyorum.
Arkadaşlar böyle şeyler
Şöyle. Yer bandı olarak. Süs gibi. Yani istediğim yere oturabiliyorum. Yani takabiliyorum diyeyim. Kardeşim çekebilir misin elini? Şimdi arkadaşlar şöyle kapatabiliyoruz. Kapattıktan sonra şöyle şöyle yaparsak
çok tatlı.
olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar sopam.
Dediği doğru. Bakar mısınız?
Arkadaşlar çok tatlı.
Dondurma uzuyor, dondurma kısılıyor.
Bakın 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 çok tatlı. Mavi şeklinde. Arkadaşlar bakın şöyle bir deney göstereyim. Şuram şu dondurma uzayınca, kilo uzayınca hepsi bu tarafa gidiyor. Dondurma kısalınca ayıcıklar buraya iniyor. Arkadaşlar bazı ayıcıklar şurada kalıyor bazenleri. Şu yukarıda kalıyor bakın. Şu yukarıda. Şu yukarıda kalıyor. Yani şu an kardeşim ki.
Bitiyor.
Evet arkadaşlar video bitiyor. Yani şöyle çok tatlılar, çok tatlılar.
Az kaldı. Ben boyuyorum.
Ben de boyayacağım arkadaşlar. Sizi boyayacağım, sizi boyayacağım. Şöyle boyuyorum.
Arkadaşlar gel, niye daldınız?
Evet arkadaşlar. Benimki bitmeden önce duruyor. Bitmeden önce durdurmamız lazım. Hadi bir daha.
Evet.